Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Fahriye Evcen'den yeni görüntüler geldi. Evcen yeni dergi için kamera karşısına geçip pozlar verdi. Ben de sizler için hemen aldım. Fahriye Evcen'in yeni görüntülerini ve videomda sizlerle paylaşıyorum. Umarım memnun kalırsınız. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.